Merhaba hanımlar, sizinle çok güzel bir poğaça yapacağız. Dereotlu bir poğaça yapacağız. Bu poğaçayı yapmayanlar ben poğaça yapıyorum demesin lütfen. Lütfen demesin. Başlayalım o zaman. İlk önce bir paket yağımızı, ben her şeyi detaylı olarak anlatayım size. Şu şekilde bir paket yağımı boşalttım. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı sıvı yağımı da boşalttım. Burada gördüğünüz gibi üç yumurtamın iki tane sarısını buraya, üç ak, bir sarı da buraya. Gördüğünüz gibi onu da boşaltıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı yoğurdumuzu da içine döküyoruz. Bu şekilde. Şimdi iki yemek kaşığı da sirke koyuyoruz. Ben göremiyorum. bir, iki yemek kaşığı da şeker ay, sirke koyduk. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir, e, bir buçuk yemek, bir buçuk yemek kaşığı, öyle diyeyim ben <laughs> size, şekerimi atıyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da attım. Malzemelerimiz bu kadar. Bu şekilde yağımızın eridiğine emin oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi unumuzu atmaya. Alabildiği kadar un atıyorsunuz. Ben şimdi unumu atacağım. Size de göstereceğim. Yavaş yavaş yaklaşık bir yemek, bir bardak kadar koydum. Tekrar bir bardak, su bardağı kadar koydum. Hala karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde yaparsak daha iyi olur. Tam bu sırada hamur kabartma tozumuzu açıp içine koyuyoruz.
Bu mayalı bir hamur değil. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar un ilave ediyorum. Çok sert bir kıvam olmasın çünkü içine dereotu da gelecek. Şu şekilde devam ediyoruz. Benim kıvamım gayet iyi oldu. Çok güzel oldu. Kokusunu şu an duysanız var ya inanamazsınız. Gerçekten çok güzel oldu. Ben biraz daha un ekleyip geleceğim. Kıvamını size göstereyim. Gerçekten kıvamı bakın şu şekilde oluyor. Bu şekilde. Çok güzel bir kıvamı var. Gerçekten çok güzel. Ben dereotu çok fazla sevmediğim için bu kadar koyacağım. Ya belki yarısını koyayım, vazgeçmeyeyim. Bu şekilde dereotuyla beraber karıştıracağım. Her tarafı homojen bir kıvamda dağılsın. Bu şekilde. Biraz şuraya yoğunlaştırayım. Şurayı da yapıyoruz. İyice her yerine yedireceğim. Birazcık daha atsam iyi olacak. Çünkü amacı dereotu. Değil mi yani sonuçta? Sonuçta bu dereotlu bir poğaça. Yani ben dereotu sevmeme rağmen bir arkadaşımdan aldım bu tarifi. Pardon, teyzemden aldım bu tarifi. Buradan teyzeme de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif. Çok güzel bir tarif geliyor. Bu şekilde birazcık daha ben karıştırayım. Fazla videoyu da uzatmayayım değil mi? Bu şekilde ayarladık, karıştırdım. Şimdi geçelim tarifimizin yapılışına. Mandalina büyüklüğünde elim çıktı. Mandalina büyüklüğünde alıyorum. Şu şekilde yayıyorum. Hafif yumuşak bir kıvamı olduğu için bu şekilde oluyor. Bu şekilde göstereyim. Peynirden şu kadar alıyorum. Evet, alamıyorum. Evet, yine sakarlığımız üstümüzde her zamanki gibi. Ve bunu bu şekilde kapatıyorum. Bu kadar basit zaten, çok çabuk şekil alan bir poğaça. Gerçekten çok güzel bir poğaça. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben hepsini yapıp geleyim, size de göstermiş olayım. Arkadaşlar ben bu şekilde bitirdim. Buradakileri sade yaptım. Çünkü yarın misafirim var ve peyniri gerçekten hiç sevmiyor. Ya peynir sevilmez mi Allah aşkına ya? Peynir sevilmez mi? Bu ayırdığımız üç yumurtadan iki tane sarıyı bu şekilde poğaçalarımızın üstüne sürüyoruz. Tabii ben buna şekil verene kadar anam aldı. Çünkü küçük bir altı aylık bebişim var. Tabii ki de durmuyor. Arkadan şırıl şırıl ses gelirse kusura bakmayın. Çok yaş oldum. Bu şekilde sarılarını sürelim.
Ve son haline bayılacaksınız. Gerçekten yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü hafif kızarana kadar, zaten ne kadar isterseniz o kadar pişirin ama tabii ki de yakmayın. Bu şekilde. Bu şekilde poğaçalarım hazır. Biraz yakınlaştırayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. yüz seksen derecelik fırında alt ve üstü pişene kadar pişireceğiz. Burada da küçük bir bebiş var. Tabii beni önlemeye çalışıyor. Dur dur Asaf Bey, lütfen lütfen. Evet, şimdi bunu pişirmeye götürelim. Arkadaşlar poğaçalarımın son hali de böyle. Bir tane seçeyim. Şu şekilde. Allah'ım efsane gözüküyor. Ben tabii videoyu çektiğim için biraz uzun oldu. Siz bunu beş dakikada bile yaparsınız. Misafir mi arıyor? Ben geliyorum diyor. beş dakikada poğaçanız hazır. Ben tadına bakacağım. Gerçekten yemin ederim. Bak vallahi <laughs> yemin ediyorum. Kötüyse kötü diyeceğim. Hmm. Hmm. Efsane. Gerçekten efsane olmuş. Umarım denersiniz. Denerseniz lütfen yoruma yazın. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz.